Günaydın. İkinci videomdan herkese merhaba. Bugün güzel bir gün planladım. Beraber gezelim istiyorum yine. Önce saç kestirmeye gideceğiz. East London'a, yani Doğu Londra'ya, Hackney tarafına. Çok kıvırcık bir saçım var. Uzun süre de ben saçlarımı hep böyle kısacık kestim, kısacık kullandım. Çünkü bu kıvırcıklarla nasıl baş edebileceğimi bilmiyordum. Fakat son dönemlerde böyle herkesin gazıyla arkadaşlarım çok böyle uzatmamı istiyordu falan. Bir kendi haline salayım dedim, saldım da. Ama yaz geldi. Ee, önümüzde birkaç tane tatil planımız da var. Dolayısıyla bence saçımı kestirebilirsem, birazcık kısaltabilirsem daha güzel, daha kullanışlı olabilir. O yüzden bugün planımıza saç kestirmekle başlayacağız. Saçımızı kestirdikten sonra hep beraber birazcık dolanacağız. Daha sonra da spora gideceğim. Beraber e, spor yapalım biraz, sağlıklı olalım, ne diyorsunuz? Hadi bakalım. Umarım saç kesimim kötü olmaz, yoksa bir anda bu videoyu yapmaktan vazgeçebilirim. Şans, bakalım, kader, e, hep beraber göreceğiz. O zaman trenimiz gelmek üzere. Trenimize binelim. Birazdan görüşürüz. Evet, saçımı kestireceğim yere vardık. Burası Mare Street Market. Yanımda gördüğünüz bina. Birazdan içeri gireceğim. İçeride sadece berber yok. Aynı zamanda um, restoranlar, dükkanlar, yani ne ararsanız var. Ben de daha önce hiç girmemiştim. Beraber keşfedelim.
Evet, saçlar kesildi. <laughs> Nasıl olmuş? Dur bir göstereyim. Bir de buradan. Bir de bu taraftan. Saçımı kısacık kestireceğim diye girdim içeriye. Saçımı kesen kuaför öyle bir konuştu ki, öyle bir iltifatlar etti ki kıvırcıklarıma. Bütün kıvırcıklarımla geri çıktım. Ama çok güzel toparladı. Bir de ilk defa saçıma verdikleri şekli çok beğendim. Normalde her saç kesiminden sonra eve geçip kendim saçımı tekrar yıkayıp tekrar şekillendiririm. Çünkü hiçbir zaman beğenmem kuaförlerin verdiği o son kuruttukları şekli. Özellikle kıvırcık saçınız varsa beni anlarsınız. Çünkü kıvırcık saça gerçekten şekil vermek inanılmaz zor. Fakat inanılmaz güzel yaptılar. Hoşuma gitti yani. Hatta kabul etmek istemiyorum ama bir ürün bile satın aldım. Evet, bu marketing, pazarlama taktiklerine düştüm. <laughs> Yok, gerçekten çok bilgili bir e, kuafördü Davide. E, tavsiye ederim buralardaysanız, saç kesimi istiyorsanız, özellikle kıvırcık saçlarınız varsa kesinlikle tavsiye ederim. <laughs> Gerçekten bilgiliydi ve güzel anlattı. Zaten bana gösterdiği ürünü ben daha önceden internetten araştırmıştım. Fiyatını sordum tabii ki, normalde öyle hemen atlamam. Fiyatı da aşağı yukarı internetteki fiyatla aynı olduğu için hayatımda ilk defa kuaförden saç ürünü satın almış oldum. Bakın burada bir misafirimiz var. Merhaba canım. Gel. Gel. Adın ne senin?
Dediğim gibi çok geldiğim bir yer değil Doğu Londra. Ama o kadar tatlı ki şu anda neden daha önce gelmedim bu kadar sık diye kendime sormaya başladım. Bir de havanın güzel olmasının da avantajı var tabii. Herkes dışarıya masalarını atmış. Ellerinde laptoplar çalışıyorlar, kahvelerini içiyorlar, bir şeyler yiyorlar. Çok tatlı ya. Gelirseniz mutlaka uğrayın. Şu an London Fields'ta yürüyorum. Burası tam böyle mahallenin göbeğinde. Güzel bir park. İşte size geçen videoda bahsettiğim güneşlenmeyi seven Londralılar. Bugün de güneşli bir gün olduğu için, hatta geçen videomu çektiğim güne göre daha bile güzel bir gün. O yüzden daha çok insan var. Ki şu an yani hala iş saati, ona rağmen. Büyük ihtimalle evden çalışan ve kaçan, işten kaçan insanları yakaladık. İleride çok büyük bir kalabalık gördüm, merak ettim ne oluyor acaba orada? Şimdi oraya doğru yürüyorum. Okullar çocukları getirmişler çünkü hep koşanlar çocuk ve aileleri var etrafta. E burada havalar güzel olduğu zaman hep yazları böyle dışarıda açık havada aktiviteler yapıyor çocuklar. Bir de okullar çok geç kapanıyor burada. Büyük ihtimalle hala kapanmamış bile olabilir. O yüzden yaz tatili yerine en azından dışarı çıkarıyorlar. Şu an öyle bir soluklanıyorum. İnsanlar spor yapıyorlar, bisiklete biniyorlar, yürüyorlar. Yani böyle slow living, hoş. Yapabilene hoş. Hadi bakalım, Hackney'de işimiz bitti. Şimdi sizi Londra'nın iki katlı otobüslerine bindireceğim. Ne dersiniz?
Tam spora giderken karnımın çok acıktığını fark ettim. Sporda da enerjim düşsün istemiyorum. Normalde spor sonrasına kadar beklerdim. Ama bekleyemedim. O yüzden süpermarkete gidip bir MealDeal aldım. Burada meal deal'lar çok popüler. Yani bir ana yemek seçiyorsunuz. Genelde sandviç üzerine oluyor ama salata gibi alternatifler de var. Yanına bir ek, bir öğün seçiyorsunuz. Bir de içeceğiniz. Bu üçü bir arada. Um, şu an mesela ben Sainsbury's'den aldım ve üç doksan beşe denk geldi. Ben salatadan yana kullandım tercihimi. Caesar salad aldım. Caesar saladımın yanına ekstra protein ekliyorum. Yine tavuk. Bir de içeceğim Pellegrino. Şimdi bunları yiyeceğim. Biraz enerjimi depolayacağım. Ondan sonra spora devam. Ve sporumuzu da bitirdik. Bugün bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Böylelikle ikinci videonun da sonuna gelmiş olduk. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.